Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sister Location'dan Baby hakkında, yani Circus Baby hakkında analizleri ve bilgileri yapacağım. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet, Sister Location oyununda bu karakter ise arkadaşlar gizemi daha tam olarak çözülememiş ve ardında sırlı ve gizemli bir hikayesi yatıyor. Şimdi sizlere bunu anlatacağım. Like atıp abone olmayı unutma. Hadi bakın, zaten Fox Reis ve like atın diyor işte. Evet arkadaşlar, Circus Baby'nin ise oyunda bir tane çocuğu öldürdüğü bir sahnesi var. Evet arkadaşlar, burada garip olan şey yavaşlatılmış halinde ise Golden Freddy jumpscare sesi çıkması, normal halinde ise Sister Location jumpscare çıkması. Sister Location'ın Golden Freddy ile ilgisi var. Ama ilk önce öbür konularla da konuşacağız. Arkadaşlar, birinci konumuz ise Circus Baby'nin 216'da çıktı. Ben böyle düşünüyorum çünkü alta baktığınızda Scott Cawthon oraya 216 yazmış. Bunu boş yere mi yazmış? Bakın, Sister Location 216 yılında çıkmış ve içinde bir iskelet görebiliyorsunuz. Ama bu endoskeleton, yani robotların içinde olan bir iskelet. Ve içinde ise Elizabeth, evet, o çocuk var. Orada ölüyor ve birkaç daha çocuk var arkadaşlar. Ve bunlar Circus Baby hakkında bomba teoriye geçmemi ister misiniz? Teori bile değil. Gerçek bir analiz. Tamam. Circus Baby'nin Springtrap ile alakası. Springtrap, yani Circus Baby'nin burnunda Springtrap var. Kanıtını göstereyim mi? Neyse lan, şaka şaka, böyle bir şey yok. Ama harbiden Baby ölüyor. Evet, bir yangında ölmüyor. Scooper Room'a gidip ölüyor. Eğer bu sonunu bitiremezseniz Baby oyun dışında, oyun bitince farklı bir sonda yanarak ölüyor ve bu sonda en nihayet kurtulup bizim televizyonun odamıza geliyor. Nasıl mı? Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunları ben çekiyorum. Bakın. FNAF 4'ün kameraları açıldı. Demek ki bizim Oynadığımız FNAF 4'teki Puppet olarak bilinen karakter. Bakın. En bize doğru geliyor. Fakat o duvardan geliyor. Ve bakın bazı çocuk sesi çıkıyor. Her kameraya baktığımızda Ennard bir tık daha yaklaşıyor arkadaşlar. Galiba şimdi Ennard gitti. Neyse size son göstereyim mi? Tamam, gösteriyorum uzatmadan. Tamam, bitti arkadaşlar. Bitti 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 bitti. Night bitti. Hadi bakalım. Şimdi evimize gittik. Bu arada bunları bilgisayardan oynuyorum.
As the trees sway in the wind, so also do emotions sway between star-crossed lovers.
Bakın. Sesini kısayım.
You burned down my house?
Bakın bu Pörp ben. Bu da onun karısı.
You call that a house? It was like a morgue in there.
Kavga ediyorlar.
I may be undead, but you're heartless.
You need to see your son.
The baby isn't mine.
Kavga ediyorlar şu anda.
He ate the cat.
Biz de bunu izliyoruz.
Sounds like something he got from your side of the family.
Well, how's this?
Burada kavga ederlerken.
I'm keeping the diamond ring.
The joke's on you. I found it in a kid's meal.
Tamam.
You bought a kid's meal?
Şimdi Ennard gelecek galiba.
Oh, Vlad!
Clara.
Ya geç.
As the hair on the back of a cat stands up straight, so also does the love between Vlad and Clara stand up against all obstacles.
Hadi. Ennard nerede? Ennard'ın sonu işte.
But what about the baby?
Herkes yangında parçalanırken bir kişi hayatta kalıyor.
What about the back child support?
Kim bu?
Stay tuned next season for those answers and more.
Hadi oğlum Ennard gelsene. İşte Ennard ise kurtuluyor. Ve içinde Circus Baby'nin parçaları var. Evet. Aslında Circus Baby sadece Ennard kıyafeti. Ve